Çektiğim videoda hatırlıyorsunuzdur. Ben Brawl Pass'i hep şey sonuca kadar getireceğim. Kutu açılımı yapacağım.
Orada ben olmayacağım. Ağlayın be.
Oğlum. Aa! Ya Leon ya niye beni öldürüyorsun he?
Satış seni buldu önünde.
Üf, başka haritada oynayayım. Neyse. Ee, başka karakter.
Parayla oyna ya.
Sprout dermişim. Ya Sprout'ta hiç kasmıyorum ya. Tara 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 tara. Neyse.
Çift hesa hesaplama açsana.
Yok, girdim bile. Ne? Tik ve Barley mi? Neyse, adamlar da kötü oynuyor. He gol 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 gol. Ah.
Kim dedi?
Ben. Lan! E kendisi attı. Oğlum az kalsın atamayacaktım lan. Neyse, atacağımı bildiği için kendi kalesine atmıştı. Öldü. Za.
Türk yuvarlak olabiliyor mu? Yok, kafasına atmış. Beni niye göstermiyorsun?
Görüyor musun? Görüyorlar lan seni.
Birinci mi oldunuz?
Neyse. Evet.
Kazandınız.
Savaş topu modunda. Uuu. Ya yürü git. Sanki iyi oynadınız.
Hiç kişi. Hepsini sen yaptın değil mi?
Evet.
Seni bir daha istiyorlar değil mi?
Evet. Ben iyi olduğum için.
Hepsi.
Arkadaşlar siz de görüyorsanızdır videolarda birbiriyle çok iyi oynuyor. Bir kere bunu öyle bir kestim ki. Evet.
Onun ta oynayan kişisine. Çok kötü oynuyormuş değil mi?
Evet ya. Brawl Stars'ı öğreten kişiye ben
Barley alırsın ya.
alamadım. Nyam nyam nyam.
Sen almadın, onlar aldı değil mi?
Evet.
Ateş et.
Oğlum top bende.
Ateş et. Aldılar seni ya.
Arkadaşlar arkadaşım fazla Brawl Stars'ı o kadar iyi bilmiyor. Ama yine de Brawl Stars'ı biliyor. Tara. Yani bazı kostümlerin adını bilmiyor. Ben hepsini biliyorum. Yani benim önüme koysanız hepsini bilirim. Dur bunu bulmuyorum.
Barley'i alırsın ya.
Ya öf. O kadar üşenceme gidip. Lan. Bu nasıl bir şey ya?
Canı çok az ki seni aldılar.
Bu nasıl bir şanssızlık ya?
Yine de şanslısınız. O sizin buranızı kırmadı. Onlarınki kırık ama.
Bul kırabilir.
Atla şey. Max'i alırsın ya. Max mi daha iyi, Tara mı?
Max bence. Size göre arkadaşlar.
Tara.
Aa, ortamızı kırdı. Arkadaşlar size göre hangisi? Max mi Tara mı? Bence Max. Lan Pam kime vuruyorsun?
Ya böyle şeyi. bir sıfır öndeler ya.
Ya abi bizim takım da çok kötü oynuyor. Lan birisi topu alsın. Aa, delirdiniz mi siz?
Oynamayı bilmiyorlar ya. Al sen.
Ne yapayım oğlum ben orada? Attım golü. Oh be.
Gol, hele şükür ya. Bir bir. Beraber kes berabere bitecek.
Dur ortaya gelsinler. Dur belki uzatmalarda da gol atabiliriz. Veya onlar. Ya gel lan şuraya. Öldü. Bana ver. Bana ver Pam. Canın az. Lan Pam beni dinlemiyor.
Duymuyor ki seni.
Lan! Ya ne yapıyorsun? Delirdim Pam.
Boş kaleye atamadı ya.
Aynen ya.
Al topu alın gidin ya.
Lan.
Max sizi alır tek başına hatta.
Alamadı.
Barley oynamayı bilmiyor da sen. Ona geçin topu alsanıza. Vur vur direkt vur.
Ya hayır ya.
Vursana. Ya vur.
Oğlum mermin dolu değildi ki.
Ya Pem'e diyorum ben. Pem Pem.
He, peme mi?
Ross olsa onları paramparça ederdi.
Lan. Aa, al al al, gol at.
Son dakika gol atın.
Neyse. Pas pas. Lan versene pas. Ne? Aa! Hayır.
Ya son dakika ya.
Oğlum bana verecekti işte ya. Delirdim ben ya. Aa, sinek. Delirmiş ya. Yemin ederim delirmiş ya.
Başladı, siz daha güçlüsünüz onlar.
Bak burada bir bul var. Orada pusuyor.
Dostum hep kusuyor. Pusuyor. Pusuyor.
Lan.
Atın.
Eee, beleş gol çaldım.
Of.
Vur öldürsün onu. Lan sinek yürü git.
Bilmem bilmem ne, yürü git. Yürü git sinek ya.
Ya. Hayır. Neyse.
Gol be.
Gol yendik.
iki sıfır hatta ellerine verdik.
Evet.
Tara'nın gücü üstüne.
Hayır, yirmi rütbe oldu.
Tara değil mi?
Evet. Ne güzel kasıyordum lan onu. Bir kasa can daha karakter de gitti.
Var.
Ya ne yap? Tamam Piper.
Piper al.
No, hayır.
Melek ışığı Piper.
Sprout'u alacağım. Aşk meleği Piper.
Ona ben öldüm ha şeyle. Adı neydi lan? Ne?
Ya, yürü.
Şey, altın krom, altın krovla şey, o, pe, evet altın krovla Pem'i öldüm.
Altın kral mu? Ka kuzeninin hesabını. He. O saf altın şeydir. Crow. Dolan.
Saf, hayır saf altın gir.
He, saf altın değil. Mega Crow. Ay, Anka Crow mu?
Evet, böyle kanatlarını açıyor ya girdiğini.
Aa tamam. O zaman Anka Crow'du. Sarı mı?
Evet.
Tamam o zaman. Al.
Gitsenize. Gol be.
Benim sayemde iki sıfır yendik.
Kaç kaç.
Ben bir daha tekrar atacağım.
Ver bir de ben atayım.
Kaybedersin.
Sen sanki hiç kaybetmiyorsun ha.
Tamam, bir dahaki videomda bize gelirsen sen oynarsın bir el ama.
Şimdi o da. Şimdi hocam.
Yo, şimdi izin vermem. Yani Brawl Stars bölüm üçte yani şey yaparım. Bölüm üçte sana bir el oynatırım.
Ya Poco'yu öldürdüler ya. Ne güzel de oynuyordu Poco.
Bir de arkadaşlar bir el on kere kaybedersem Brawl Stars bölümümüz bitecek. on kere kaybedersem işte.
Lan hayır. Kendim uydurdum mesela. on kere ölünce kaybedeyim. Bitsin yani. Öf, ne yapayım ben orada ya?
Ya bu alsana.
Lan bu. Ulan alacağını öldü ya.
Poco sadece bir işe yarıyor.
Bir de ben.
Ama en çok da sen.
Ama
Bunlar hiçbir şey yapmıyor ki, sen çiçek atıyorsun.
gel gel. Şaka yapmıştım abicim.
Ben bir de laf atarsın, ben sana çiçek ama mezarıma.
Ya.
Alırsın ya. Melek, melek ışığı Piper bile seni alır.
Aşk meleği Piper işte o. Kaleyi kapattım. Belki gol atarlardı.
Bu gidiyor mu? Orada mı kalıyor sadece?
Kalkanlı olanlar giremiyor. Lan ne yapıyorsun? Delirdi mi bu ya?
Bu mu yaptı o yıktı orayı?
Evet.
Bir daha yap. Özel gücün gelsin yap.
Ulti.
Sinek burada bacağımda ya.
Aa, yeniyoruz biz. Lan al şunu. O gol.
O şimdi bu bir iş aradı sonunda.
O kazanmadık mı?
Maç bitti bitti. Maç bitti.
Ve kazandık.
Kazandınız ve eline verdiniz. Hiçbir şey diyor musunuz?
Ne?
Hiç.
Evet.
Eee!
Da ne yapıyorsun?
Ver beni, ben atayım ya.
Yo, Brawl Stars bölüm üçte atarsın. Anladın mı? Bir de arkadaşlar Brawl Stars bölüm bire dört like gelmiş ya. Ben de yanlış görmüşüm. Ama boş verin. Çektim mi? Çektim. O dislike atan kimse. Hiçbir şey demiyorum. Mesela Y B J'de dislike atıyorlar.
El Primo'yu alırsınız ya.
Yok, alamam.
Pel Primo'yu alırsınız ya. El Primo, Pem Pim Primo.
Dolan alırım. Alacağım galiba.
Sen almadın ki.
Aynen. Aa!
Topu alan kim lan o? Sinek başıma belası geldi buraya.
Yürü git. Aa, bana mı gidiyorsun? Git Mert'e git ya.
Ya oğlum göremiyorum ki ya. Oha! Görmeden öldürmüşüm adamı.
Hadi Caner'e git Caner'e.
Ya bizim takım da bir işe yaramıyor ki ya. Delirdin mi spor?
sekiz bit hadi kaleye koru ya. Dondu ya. Hele şükür açıldı. Bu da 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 da. Başımın belası sinek var ya.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Kamerayı Bahtiyar'ı çevirin.
Lan.
Çünkü çok güzel bir video çekiyor. Benim kanalıma da abone olun lan.
Onun kanalı yok ki, yalan atıyor. Yalan atıyor arkadaşlar. Böyle dolancı, dolancılara, dolandırıcılara kalmayın. Aa!
Sinek yüzünden geberdi.
Ya senin yüzünden gol atıldım. Ulan ne güzel yeni duk. Ulan sinek benim yenilmemi istiyor ya.
Daha sen yendiniz. Bitmedi mi?
Evet oğlum, uzatmalar var. sıfır sıfır.
Hadi. sıfır sıfır biterse bir de uzatma vermiyor.
Biz gol atarsak bitiyor maç. Ulan bir öldüremedin sekiz bit var ya.
Her yer boşaldı lan, ne güzel değil mi? Futbol sahası keşke olsa değil mi?
Bana ver, bana ver. Lan.
Gol!
Whee!
Sen asmadın gördün mü? Adam adam ne güzel yapıştırdı da bak.
on sekiz. Rütbe. Ve ar Oo arkadaşlar. Bye bye.